Almanya'da ilginç bir mahkeme kararı. Mahkemeyi davayı açan bir baba davayı çocuğun annesine açtı. Dava açmasının sebebi kadınla beraber olunca kadın çocuk sahibi olamayacağını, belirli korumalar uyguladığını söylemesine rağmen hamile kaldı ve çocuğu doğurdu. Bunun üzerine nafaka ödememek için mahkemeye başvurdu ve mahkemeyi kaybetti. Mahkemenin açıklaması bu şekilde: İki kişi birlikte olunca iki kişi de kendi sorumluluğunu, kendi önlemini almak zorunda. Karşı tarafın söylediğine bakmadan ya da güvenmeden, öyle diyebiliriz. İkinci kararda sadece nafaka değil, tabii ki nafaka ödenecek. Schadensersatz, yani yalan söylediği için kadın, adam, çocuğun babası para talep etti. Bu da reddedildi. Hem onu alamayacak hem nafaka ömür boyu ödemek zorunda. Ömür boyu derken çocuk tabii ki 18 yaşına gelene kadar ya da üniversiteyi bitirene kadar.